Merhaba, burada kimse var mı?
Evet, ben varım. Ama burası neresi?
Evet, burası neresi?
Ee, benim daha iyi bir sorum var. Siz de kimsiniz?
Hatırlamıyorum. Ben hiçbirinizi hatırlamıyorum. Hatta adımı bile hatırlamıyorum.
Ateşi aramızdan hangimiz kontrol eder? Havanın hecesi kim? Hangimiz suyla sihirli oyunlar oynar? Toprağın gücü kimde? Hadi yeter ki birlikte ol. Korkmak yok hiç, hiç kimse bizi hiç yıldıramaz. Duysunlar ki güç biziz elbet tüm karanlıklar yok olacak dünyada. Ve hiç, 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 hiç bilsinler ki biz yanındayız hep ileri.
Hey, her şey düzelecek.
Kim olduğumu biliyor musun?
Zirve için.
Şey, hayır <laughs> ama ben kim olduğumdan da emin değilim.
Yani iyi arkadaşlar arasındasın. Yani sanırım, umarım. Ee, hiçbiriniz süper kötü değilsiniz, değil mi?
Hadi düşün, bizi hatırlatmanın bir yolu olmak zorunda, lütfen.
Hayır, bununla baş edemeyiz. Bir şey bana kendinizi anılara bırakın diyor. Kendinizi anılara bırakın. Her yerinizi kaplasınlar.
Acaba o...
Phobos'u tam olarak yuttu mu? Aa, evet.
Ve o etraftayken burada olmak...
<laughs> İktidar. Muzaffer iktidar.
Tüm ümit ettiğiniz bu muydu?
Dahasını vücudumun tamamından geçiyor. Kendi gücüm Phobos'un gücüyle ve Nerisa'nın muhafızlarının element güçleriyle birleşti. Hepsi hem meridyen ve hem de zambala kalpleriyle ateşlendi. Benim gücüm zirveye ulaştı.
Lordum.
Benim güzel aşkım.
Yemeğim.
Oo.
Bu işi basit yapacağız. Kandrakar'ın kalbi zorla alınamaz. Ama eğer onun oramirleri yok edilirse o zaman muhafızlar nötrleştirilirler. Sonra biraz kalıcı ev temizliği. Dünyanın sihir kaynağına saldırdığım zaman Beni kimse durduramayacak, yani Heatherfield'a. Sana güvenebileceğimi biliyordum, Miranda. Phobos ve isyanın bizi aşağıladığı o uzun aylar boyunca hepsinden intikam alacağımıza yemin ettik. Ama şimdi başka kimin Lord Cedric'e sadakat yemini edeceğini öğrenmeliyim.
Yemin ederim lordum.
İntikam şövalyeleri hizmetimiz ödüllendirildiği için onurlandılar. Gargoyle, Sandpit, bu lorda sadakatinizin nerede olduğunu gösterin.
Rektör, onlar nedir? Ah!
Gidin dünyalılar, dünyanızı savaşa hazırlayın.
Ama Caleb...
Meridian ve Kandrakar'ı çoktan kaybettik. Dünya düşmemeli. Hadi git.
Hayır!
Lordum, arzunuz nedir?
Tahribat. Komutayı ve bu gücü al. Hainleri yok et. Mahkumları yok et. Muhafızların güç kaynağını yok et.
İsteyin yapılacak.
Ve dünyanın fethi de öyle. Lord Cedric buna yemin ediyor.
Her an burada olabilir. Evet ve iriliğini ve dünya kötüsü tavrını sergileyecek.
Kendini tam olarak gizlemeyecek.
Veliahtları toplayacağım. Savaş başladığı zaman...
Savaş başladığı zaman yapmanı istediğim bir şey var Matt.
Sandpit git!
Blanky bebek!
Çabuk anne, Blank'ı serbest bırak. Çiğne ve Blank özgür kalsın. Blank'ı çiğneme anne.
Bu hoşuma gitmedi.
Ama biliyorsun bu olmak zorunda.
Evet. Ama Will, eğer durum kötüye giderse senin yanında olacağım, tamam mı?
Biliyorum. Ben her zaman romantik biri oldum aşkım.
Hey, Romeo ve Juliet. Yaklaşan büyük bir savaşımız var.
Peki, tamam. Payıma düşeni yaparım. Sen dikkatli ol. Hepiniz olun.
Hey, kar yağıyor. Son kez ne zaman yağdı hatırlamıyorum.
Evet, bir muhafız olduğunda eğlence asla bitmez.
Frost, yönetimi sen devral ve merhamet,
merhamet yok, yok majeste.
Oramirleri almaya gidiyor. Muhafızlar güçsüz kalacaklar.
Gidin. Bizde bu var.
Blank geliyor Caleb.
Hey prenses, benim bir ricam olacak. Senden bir şey istemem gerekiyor. Ee, ben kedinizi.
Napolyon'u neden istiyorsun?
Şey, evet bu mükemmel bir soru. Ee, bak ben... E...
Alabilirsin. Televizyonun önünü kapatıyor.
Birleşin veliahtlar.
Ee çılgın çocuklar, şimdi ne yapacaksınız?
Çok kötü.
Ah harika. Heatherfield merkezinin tam da ortasında.
Veliahtlar işlerini yaparlarsa hiç önemli değil.
Söylemesi senin için kolay. Senin favori mağazan yok olmak üzere değil çünkü.
Unut bunu Will. Bu savaşı kaçırmayacağım.
Matt lütfen. Dünyanın bundan haberi yok ve bu şekilde kalmasını istiyoruz.
Elbette birbiriyle acı şekilde çatışan kimlikler.
Ama eve geldiğimizde normal yaşamları isteriz.
Cedric dünyaca tanındığında kazanma şansını kaybederiz.
Artık hiçbir şey normal olmayacak. Hepimiz için. Tamam, anladım. Neye ihtiyacım var?
Veliahtların Heatherfield'ı devasa bir değişim zonuna çevirmeleri gerekiyor Matt. Vizyonumuzu açık tutun ama kalabalığa başlarında kısa devre yapmayacak bir şeyler verin.
Tamam, devam et. Sana söylüyorum, bu yeni büyük ekran bir sorun. Merkezde trafik bir kabus. Dikkat et!
Hey, dikkat etsene ahmak! Silah, kenara çek.
Hey, endişelenme Bay R. O çocuğa çarpmayacaktım.
Boş ver çocuğu, şuna baksana.
Düz ekran mı? Evet, o bebeğin salonunda olmasını çok isterdim. İyi bir çizgi filmde.
Demek iyi çizgi film.
Kanatlı bebekler dev bir yılanla boğuşuyor. Daha sonra ne düşünecekler acaba? Evet. Enstitüye geri dönelim mi?
Hayır. Gösterinin tadını çıkaralım.
Şimdi Will.
<laughs> Gerçekten elinden gelenin en iyisi bu mu yani?
Hiçbir işe yaramıyor. Tüm güçlerimizle baş ediyor ve onları yeniyor.
Buna ek olarak seyredenleri tehlikeye atmayı da pek umursamıyor. Bakın.
Tom, nasılsın?
Anne, baba!
Ben çok iyiyim. Ya sen?
Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Biz neredeyiz? Neler oluyor?
Emin, Emin değiliz.
Her ne oluyorsa iyi olamaz. Caleb, Julian ve Witch'in yardımımıza ihtiyacı var. Eleanor, Elion'un Taranee ile bağlantısına yardım et.
Denerim. Ama olması gereken...
Ahenk, evet biliyoruz.
Ah, Oramirler, muhafızların sihir kaynağı.
Dur yaratık! Ben Oramirlerin muhafızıyım ve hiçbir şey müdahale... Ah! Ah! Ah!
Caleb!
Ah, kokan et favorim.
Blank görünmek lezzetinden iyi.
Ama sevgili Cedric'im iş başında yersen beni azarlar.
Acaba o...
Vance, Michael, Justin. Ah, saçlarım berbat durumda.
Ee, öncelikler lütfen.
Evet, öncelikler. Ayrıca o bizi göremez.
Hadi son bir darbe daha. Onu alabiliriz.
Vance'i mi?
Hayır Cedric'i. Ona sadece bütün gücünüzle vurun.
Ve şimdi muhafızları savunmasız bırakacağım. Ah, ah, bırak beni kokan et.
<laughs> Daha önce canavar kıza saldıran yemek olmadı. <laughs>
Bütün eğlenceyi sana bırakamazdım değil mi?
Taranee, beni duyuyor musun? Taranee! Ah! Taranee, neler oluyor?
Aa, Elion, açıklayacak zaman yok.
Açıklamaya gerek yok. Taranee, benim Helenor. Aklını açık tut ve biz olanları öğreneceğiz.
Korktuğumdan daha da kötü.
Cedric'in gücü diğerlerinden büyük olabilir ama elementleri kontrol etmekte henüz yeni. Hala bir şans var.
Ve bu işte sana mı güveneceğiz?
Güven. O kazanacak bir duruma sahip değil. Diğerleriyle temas kur ve onu dinle, tamam mı?
Bunu yaptım.
İyi. Geçmişi düşün. Rüyalarındaki dövüşmemizi hatırla. Sen güçlerini basitçe kullanmadın. Sen kendi güçlerin oldun.
Dört ejder ve peri Zinkcink'le tek vücut olduk.
Um, affedersin ama o bir rüyaydı.
Daha çok bir kabus.
Hı, bunun bir aksi olarak mı? Hemen bir şeyler denemeliyiz.
Odaklanın muhafızlar. Gücünüzün çekirdeğine ulaşın. İçinizdeki ejderi bulun.
Muhafızlar birleşin. Su,
Ateş,
toprak, hava,
eşsizlik.
Değiştiler. Ama şimdi onları çok az duyuyorum. Düşünceleri çok belirsiz.
Güçleri tam zirvede. Şimdi onlar insandan öte bir şeyler.
Ve daha azı.
Başka bir şekilde yardım edebiliriz. Cedric mührümün gücüyle besleniyor. Eğer o gücü içeriden zayıflatabilirsek...
Ona Kung Pow'un mega hazımsızlığını verebiliriz.
Bu kadar.
Drake?
Bir muhafızın buradan yıldırım fırlattığını gördüm. Denemeye değer diye düşündüm.
Ah, kokonet'in kokusu kötü sanırdım.
Yemek zamanı.
Benim hala gücüm var. Hayır. Ah. Nefes alamıyorum.
Başardılar. Onları yendiler.
Ve mücevher hücremizi kırdılar.
Elleri birleştirin. Eğer ahengi korursak hepimiz kaçabiliriz.
Ahmaklar. Gerçekten vazgeçeceğimi mi sandılar? Doğaçlama bir plan olarak çok iyi işledi. Bu biçimlerinizle bana karşı koyacak iradeye sahip değilsiniz. Gelecekteki fetihler için benim kölelerim olacaksınız. Hepiniz.
Bu işten asla kurtulamayacaksın.
Ama kurtulacağım. Kandrakar birkaç dakika içinde düşecek. Zavallı Meridian'ı istila etmek daha az zaman aldı. Teker teker dünyalar düşecek. Teker teker kalplerini bana verecekler. Hatta dünyanın bile bütün teknolojisine rağmen Nerisa'yı kraliçesi olarak tanımaktan başka seçeneği kalmayacak.
Senden asla şüphe etmemeliydim aşkım.
Başardın. Evrene düzeni geri getirdin. Sadece birkaç çatışmayla bütün zamanların savaşını bitirdin. Seninle gerçekten gurur duyuyorum anne.
Her zamanki gibi Nerissa ahenk yerine gücü seçti. Ve biz özgürlüğe kavuşurken o kıstırılmış olarak kaldı.
Mücevher hapishanesi haline geldi.
Elinde hiçbir şey kalmadı. Sadece fetih hayalleri.
Umarım o ve fantezileri birlikte çok mutlu olurlar. Sadece bir soru. Onlarla ilgili ne yapacağız?
Will.
Sabırlı olun. Az sonra onun ışıltısını sona erdireceğiz.
Cornelia lütfen.
Irma uyan.
Çık oradan torunum. Affedersin benim torunum.
Neden geri gelemiyorlar?
İnsanlığın ötesine evrimleştiler. Kendilerini kaybettiler. Geri dönebilirler. Sadece dönmeleri gerektiğini unuttular.
Ejderlere dokunduk ve yandık.
Yani bizden geriye bu mu kaldı? Ben insanlığımı geri istiyorum.
Aa, insanlık neydi acaba ve onu nerede bulabiliriz?
Will, lütfen. Bana geri dön.
Irma!
Irma, Taranee, Cornelia, Hay Lin!
Sesleri takip edin. Beni izleyin. <laughs> Matt.
Tamam. Bu yakında tekrar denemeyeceğimiz bir numara olacak.
<laughs> Artık bitti. Herkesi ve her şeyi aldık. Tam bir takım işi. Ahenk. Evet, gücümüzü bu şekilde arttırdık. Her neyse, artık kazandık ve hepimiz geri döndük. Veliahtlar kılık değiştirdiler. Merkezdeki tahribat için kar fırtınası suçlandı ki bu da anlamlı değildi. Ama insanlar inanmak istediklerine inanırlar. Olaydaki konu Nerissa. O artık Julian'la kalacak. Ve belki de zamanla baba ve oğul onun yaptıklarıyla barışmanın yolunu bulacaklar. Bu arada diğer kötüler de ait oldukları yere geri döndüler. Sonunda tüm güçlerine sahip Elian Meridian tahtındaydı. Etrafı güveneceği insanlarla çevriliydi. Onlara en sonunda hizmetine değer bir krallığa sahip olan Raytor da dahildi. Bir bakıma herkes için yeni bir başlangıçtı. Kandrakar Konseyi tekrar iş başındaydı. Kraliçe Kadma kalbini Zambala'ya geri götürdü. Ama tahtını dünyadaki daha mütevazı, daha mütevazı bir yaşam için terk etti. Ve hayaletsiz bir kasidede evine döndü. Yanlin ailesini uzun dönemdir kayıp ikiz kız kardeşi Mira ile tanıştırdı. Geri kalanlarımız da normal yaşamlarımıza dönmenin bir yolunu bulmaya çalıştık. Ama okul başladığı zaman sanırım en sonunda üstümüzdeki baskı da azaldı.
Kızlar, kızlar, size yeni bilgisayar eğitmenini tanıştırmak istiyorum. Bu Profesör Rafael Sila.
Ve siz beşinizi yakından tanımak için sabırsızlanıyorum kızlar.
Evet, her şey normale döndü.